Çocuklar, ne oluyor?
Yemek.
Ne istiyorsunuz?
Angela.
O ne ya? Anlamadım bir daha.
Angela.
He, hamburger.
Yiyeceğim onu.
Yiyeceksin. Getireyim mi peki? İster misiniz?
İsterim.
Yes.
Hepsini istiyorum.
Yaşasın. Ev usulü hamburger yaptık değil mi biz?
Yap.
Önce patates kızartmalarınız gelsin mi?
Şimdi mayonez, ketçap.
Ketçapla mayonez de mi istiyorsunuz?
Hmm.
Peki ketçapla mayonez de gelsin. Neden? Patateslerinizi mi batıracaksınız?
Hmm.
Şimdi ne geliyor?
Hmm. Çatal.
Hamburger.
Angela.
Hadi bakalım. Şimdi geliyor. Ve bu.
Bu benim tabağım.
Evet ve çok lezzetli. İçinde kocaman köftesi var. E, açma anneciğim öyle.
Benim var. Benim pantolonum.
Bu da Enes'in.
Benim.
Şimdi iki elinizle tutun. Heh. Dikkat et. Annem ne yapıyorsun? <laughs> Ay öyle değil. Ay koyar mısın? Ne yapıyorsun sen Serhancığım? İki elinle tut aşağıdan. Heh, ısır bakalım. <laughs> Çok zor yiyecekler herhalde. Ben yardım etmem gerekiyor sanırım. Tamam. Hadi size afiyet olsun.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.